Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, şöyle salonuma geldim sabah sabah. Şöyle penceremde gördüğüm o güzellikler beni şaşırttı. Geçen yıl almıştım arkadaşlar Achimenes çiçeklerimi. Şöyle Difembahya köşesiyle açtım videoyu ama geçen yıl Achimenes rizonlarını almıştım. Halil İbrahim Tülek kardeşimden almıştım arkadaşlar. Bu aralar bu hafta genelde Halil İbrahim Tülek Eslem Çiçekçiliğe gittim. Oradan bol bol sizin için çiçek videoları çektim. Harika güzel çiçekleri vardı kardeşimizin, emeğine sağlık. Evet arkadaşlar, şöyle şu güzellikleri ben pencereye koydum. Sabah güneşi alıyor. Geçen yıl rizonlarını almıştım. Ve içlerinde açmayanlar da vardı. Tabii merak etmediklerim, merak etmiyor muyum? Ediyordum. Ve arkadaşlar bu sabah geldim şöyle. Dün bir iki gündür pek yoğundum arkadaşlar. Hatta daha doğrusu bu hafta full yoğundum. Hatta bir iki seferde video paylaşamadım size. Evet, nerelere gittik? Yaylalara gittik, videolar çekindik. Seralara gittik, çiçek videoları çekindik ve gezdik, tozduk derken evimize geldik. Bu sabah şöyle biraz kendime geldim. Ve salonuma geldim. Şöyle bir baktım ki penceremde o güzellikler beni bekliyor. Bakar mısınız? Hemen sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Masamın üzerine alayım ben bu güzellikleri, sizlere daha rahat paylaşayım hemen. Evet arkadaşlar, sizler için masamın üzerine getirdim ama dostlar evime karıncalar bastı. Evet, üzerinde iç toprağın içerisinde karıncalar varmış. Tabi orada kendi hallerinde yaşadıklarını zannederken Gülay ablalar onları içeriye aldı, içeriye davet etti. İnşallah şöyle videodan sonra hemen temizlik yapacağız. Ve saksılarımın üzerine gezmeye başladılar. Masamın üzerine gezmeye başladılar konuklarım, misafirlerim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim, şu güzelliklere bakar mısınız? Şu tatlışlarıma bakar mısınız? İyi ki de almışım, sağ olsun Halil Bey kardeşim. Onda varmış, aldık. Tabii katlara doluyor arkadaşlar bunların. Achimenes diğer ismiyle kağıt çiçeği. Yaz aylarında açmadı benim bunlar. Çünkü sıcak geldi yerleri. Kış aylarına, şöyle sonbahar aylarına, kış aylarına yaklaşırken ve sonbahar aylarındayken de sulamalarını biraz bol yaptım. Çünkü suyu çok seviyorlar. Yarı gölge yeri çok seviyorlar. Şöyle biraz güneşin hafiflemesiyle, yani sıcakların hafiflemesiyle, güneşin birazcık üzerlerine az doğmasıyla ve güzel de sulamalarımızla derken güzel oldu. Bakar mısınız? Daha hala tomurcuklar var. Daha bizim Achimeneslerimiz yeni açmaya başladı. Bazılarınınki açtı, soldu. Nerede baktıysanız rizonları artık çıkmaya hazır oldu. Ama bizimki de böyle daha yeni başladı arkadaşlar. Osmaniye'deyiz. Osmaniye çok sıcak. Sıcaklarda açmadılar. Ve sonbaharda şöyle güzel güzel açmaya başladılar. Hala üzerlere tomurcuk dolu.
Ve benim bunlar da özel tür arkadaşlar. O sizin bildiğiniz o klasik türler var. Onlardan değil. Bunlar da özel tür. Özel türün mor renkleri. Ay karıncalar, karıncalar geldi. Evet, daha hala üzeri böyle tomurcuk. Bunlar da klasik türe benziyorlar arkadaşlar. Hemen hemen aynılar gibi. Çok az bir fark var aralarında. Ve arkadaşlar ilk defa açtı. Beyaz, hafif üzeri pembe tonlu beyaz arkadaşlar. Demek ki bu geçen yıl açmamış. Ben görmedim. Çünkü geçen yıl hiç çiçek açmadan da rizonlarını yaptılar. Birkaç tanesini merak ediyordum. Şu güzelliği göstereyim size. Bunu görünce zaten çok şaşırdım. Diğer renklerden ve haberim vardı. Bu mor ve şuradaki nar çiçeği renginde olan Achimenes, diğer ismiyle kağıt çiçeğinden haberim vardı arkadaşlar. Hatta bir renk daha var. O açmadı. Böyle krem rengi, üzerinde mor çizgileri vardı. O açmadı. Açmayan çiçeklerinde var daha. Belki onların içerisindedir. İnşallah kurumamıştır. Bakar mısınız şu güzelliğe? Böyle gelin gibi süzülmüşler. Katlı, kırmızı, hatta şöyle biraz bordoya çalıyor arkadaşlar. Rengi telefonda birazcık daha şey düşüyor kamerada. Biraz daha açık renk, kırmızı gösteriyor. Aslında rengi tamamen bordo. Hemen buradakini göstereyim. Bunlar çiçeği hafif pembe, açık toz pembe, açık kırmızıya andırıyor. Nar çiçeği renginde. Buradaki mor, hatta buradaki de sürpriz bir güzellik. Hepsinin ayrı bir güzelliği var ya. Evet, bu kızımız da katlı çıktı. Hemen şunu da göstereyim arkadaşlar. Evet. Buradaki prensesimiz de birazcık katlı çıktı. Ve buradaki de tamamen katlı çıktı. Bu bir saksı dolusu olmuş. Bunun rizonu bayağı üremiş. Geçen yıl açmayanlardan arkadaşlar. Rizonlarımız bayağı boldu. Dikmiştim. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Rizonundan tutuyor, çoğalıyor, ürüyor. Ve suyu çok seviyor. Yarı gölge yere bayılıyor. Ve doğru ortamı bulursak çiçeğimiz güzel oluyor. Benimkiler biraz geç kaldı. Çünkü benim yarı gölge yerim yok arkadaşlar. Köyde olsak mesela avluda böyle ağaç altında bunlar mükemmel oluyor. Ya da yarı gölge balkonlarda.
Evet, yarı gölge balkonlarda da çok güzel oluyor dedik. Birazcık ara verdim çünkü kamerayımı kapattım. Hemen bir güzellik aldım geldim. Hani çeliğinden tutuyor dedik, rizonundan tutuyor ve yaprağından tutuyor arkadaşlar. Şuraya belli bir süre oldu. Yaprak kök attı mı bilmiyorum arkadaşlar. Riske atsam mı atmasam mı bu güzelliği bilmiyorum. Ama sizin için köküne bakmak isterim. Yaklaşık bir 15 gün kadar oldu. Bilmiyorum saçak attı mı bilmiyorum arkadaşlar. Sizinle beraber bakalım, sürpriz olsun. Evet, yapraklarından mesela bir arkadaşınızın böyle Achimenes kağıt çiçekleri var. Tabii kıyamıyor insan şu güzelliğe bakıp da kıyamıyor. Yani her isteyene de verirsek arkadaşlar, hani çiçek vermesi sevap, tohum vermesi sevap ama her isteyene de verirsek bunu çiçek sever dostlarımız biliyor. Bu güzelliği kaçar. Ne yapıyoruz? Peki en azından şu yaprağından da alsak ürüyor, çoğalıyor arkadaşlar. Mesela buradan 5-10 tane yaprak koparsam ben hiç belli olmaz. Hem de çiçeğimizi daha güçlendirir. O yüzden yaprağından da ürüyor. Yaprağından da alıp arkadaşlarınızdan isteyip böyle kendiniz de üretebilirsiniz. İster direkt toprağa dikin, isterseniz direkt suya ıslatın. Mesela küçük yaprak suda kaybolacaktır. Suya tam değmesin. Şöyle mesela bu güzellikten de alayım ben, dikerim. Böyle koparttık arkadaşlar. Üzerindeki lekelere bakmayın. Yaprak yaşlı değil. Su değdiği için leke oluyor. Mesela gördüğünüz gibi alt yapraklarına su değiyor. Hemen üst yaprak yeni yapraklarına su değmediği için kesinlikle lekeler yok. Evet, bunu böyle aldık. Bir bardağın üzerine streç film geçirin. Ona küçük delikler açın. Buradan böyle suya, sadece sap kısmının suya değmesini sağlarsınız ve buradan da üretebilirsiniz. İster benimki gibi direkt dikeyim. Hemen ona bir bakayım. Evet, daha saçak atmamış arkadaşlar. Atmamış ama tekrardan dikelim bunu. İsraf olmasın, yazık. Evet, suya da ıslatabilirsiniz. Ben hemen yanı başına da diğer kopardığım yaprağı dikeyim. Hemen sulamasını da yaparsınız. Evet, ne kadar rizonları temizlersek temizleyelim toprağımızdan. Başka bir çiçek dikersek, mesela ben buraya dua çiçeğimi diktim. Ve hemen o toprağı ben buna kullanmışım ve dip kısmında o küçücük de rizon kalmış demek ki. Buradan çıkmış ama hangi renk bilmiyorum arkadaşlar. Artık sürpriz olacak Achimenes kağıt çiçeğimiz.
Ama sanki burada şeye benziyor. Ben daha önce böyle küçük saksılarda dikmiştim ilk aldığım sene. Ama suyu çok az geldi. Ben orman toprağını fazla kullanmışım arkadaşlar. Sıkı toprağı daha çok seviyor bunlar. Mesela bahçe toprağını bir ton bir tık fazla koyarım ben. Orman toprağını az koyuyorum. Bu sene bile biraz fazla geldi. Çok susadı yaz aylarında. Dip kısmında rizonları o kadar çok seviyor ki arkadaşlar, çoğalıyor ki doğru ortamı bulursa baya baya çoğalıyor. Ama şu güzelliğe bakın ya, eğer çoğalırsa böyle koyu renklerin arasında da açık renkler bence süper olacak, süper duracak. İnşallah gelecek yıla rizonları birazcık geç dikmek istiyorum arkadaşlar. Rizonları geç dikelim ki yaz aylarında değil de benimki de böyle sonbahar aylarında açıyor Achimenes çiçeklerimiz. Evet, geç kaldığı zaman böyle oluyor. Yani erkenci de açabiliyor. Ama yaz boyu açar arkadaşlar. Eğer doğru ortam olduktan sonra yaz boyu çiçeğimizi de böyle bol bol açıyor. Bol bol tomurcuk yapıyor böyle. Geriye dönük videolarımda var. Kelle koparma videosu var arkadaşlar. Mesela bunlar yeni büyürken böyle çok çatallı olsun diye kelle koparma işlemi yapıyor. Şu tepesinden minnacık o iki yaprağını alıyor. Kenarlarından köküne veriyor gücünü ve kenarlarından yaprak aralarından filizler çıkartıyor. Daha dolu dolu oluyor saksımız. Mesela şurada daha dolu dolu olmuş. Burada biraz uzamış. Mesela eğer kelle koparması yapmasak burada direkt uzar arkadaşlar. Ve hemen şunu da söyleyeyim. Bu güzellikte ben unlu bit gördüm. Çiçeğimiz unlu bitten dolayı hasta olabilir. Bakın arkadaşlar. İyi ki de bunu da varmış bir hayır. Sizin için masamın üzerine getirdim. Ve burada gördüm ki bayağı bir unlu bit olmuş. Bunlar çiçek zararları, parazit arkadaşlar ve bulaşıcıdır. Tüm çiçeklerinize bulaşıp ve kurutana kadar da oradan gitmeyen bir çiçek hastalığı zararlısı, çiçek zararlısı. Evet, unlu bit böyle oluyor. Beyaz beyaz, ilk defa gören arkadaşlarıma şöyle iyice göstereyim. Hatta unlu bit ya da yaprak bitine de karınca da çok geliyor arkadaşlar. Karınca varsa çiçeğinizde bir sorun var mı yok mu hemen kontrol edin arkadaşlar. Yuva yapmak için de gelebilir o toprağa ama böyle yaprak bitine, hele de yaprak bitine çok geliyor karınca. Gördüğünüz gibi benim burada unlu bit var. Unlu bitlere karınca da danmış. Şöyle daha yakından göstereyim. Bakar mısınız buna? Ben bunları hemen videodan sonra imha etmem gerekiyor. Unlu bitleri karıncalardan da uzak tutmam gerekiyor. Peki hangi ilacı kullanıyorum? Şöyle göstereyim. Evet, ben Malaton bitki koruyucu ilaç kullanıyorum arkadaşlar. Mümkünse açık havada yapmanızı tavsiye ederim. Çiçeğinize ilaçları ve rüzgarsız havada maskeyle ve eldivenle yapmanızı tavsiye ederim.
Ve evinizde evcil hayvan varsa, çocuğunuz varsa lütfen onlara da dikkatli olalım ve çocuklarımızı böyle zararlılara karşı birazcık uzak tutalım ki evcil hayvanlarımıza, tabi dilsiz melek onlar, onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, çiçeklerim, çiçek bakımımız böyle. Toprak nemi kurudukça suyunu verin. Suyu çok seviyor arkadaşlar. Susuz bıraktığınız zaman hemen yapraklarını büzüşür. Suyu da verirseniz hemen size teşekkür mabında kendine gelir ve çiçeklerini size böyle güzel güzel sunar. O da teşekkürlerini gösteriyor size. Evet, çok güzel ya. Sen çok güzelsin ya. Şöyle de resimlerini alayım arkadaşlar. Ben video anında da böyle güzel kareler yakaladığım zaman böyle resimlerini çekiyorum ki sizlere kapak resmi yapıyorum. Çok güzeller, çok. Evet, bu prensesimiz de videosuna şöyle güzelce gösterelim. Evet, unlu bit hastalıklarına bitki koruyucu. Hatta arkadaşlar tüm çiçeklerinize, bitkilerinize kullanabilirsiniz bunu. Hatta meyve ağaçlarına bile kullanılabiliyor. 1 litre suyun içerisine ben 1 çay kaşığı koyuyorum. Fazla koymuyorum arkadaşlar. Ya da yarım çay kaşığı. Fazla zirai ilaçtan ya da zirai gübreden ben korkuyorum. Ne yalan söyleyeyim çiçeklerime. Onu da hepsine bir kullanmayın. Mesela önce bir kök ya da bir dal seçin. Ona kullanın. Eğer faydalıysa, mesela ben buradaki çok olan diğerlerinde yok. Baktım bunda var. Tabii ne olacak? Bakım yapmazsak bu hepsine yayılacak. Buna yapacağım arkadaşlar. İnşallah bir şey olmazsa ertesi gün ya da diğer ertesi gün hepsine yapacağım ben unlu biti ilacını. Bitki koruyucudur. Unlu bite, yaprak bitine, nasıl diyeyim, kırmızı örümceğe çok şifalı bir ilaçtır arkadaşlar. Evet, çok güzel böyle de. Ama bu güzelliği görünce de çok sevindim ya. Çok sevindim. Ben çok istiyordum böyle katlı ve kırmızı olanı. Arkadaşlar bordo, dediğim gibi bordo. Kırmızı değil, bordo. Ama böyle katlı olmasını istiyordum arkadaşlar. Bu bir tane içinde katlı, bir de diğer az önce mor olan da gördüm. Ama tek katlı da olsa Böyle Rabbimin yarattığı, özenmiş, bezenmiş, yaratmış güzelliklere bakar mısınız? Hepsi güzel, hepsi ayrı güzel. Geçen yıl bir iki tane rizondan saksı dolusu, dolu dolu Achimenesimiz oldu. Evet, bakımları böyle, üretimleri böyle. Aklıma gelmeyen var mı bilmiyorum. Şöyle bir düşünüyorum. Ama güzel bir gün oldu. Güzel bir sabah oldu bugün. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan da takip edebilirsiniz. Ay bu korona ne sabah sabah ya. Evet arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir bu güzellikler. Kimin hoşuna gitmez ki? Biri de desin ki ben sevmedim Gülay Hanım desin. Çok güzel. Zaten çiçek sever dostlar bizimle beraber. Çiçek sevmeyen zaten benim kanalımda işi yok arkadaşlar. İşi yok derken herkese açık. Herkese açık benim videolarım. Bütün sayfalarım herkese açık arkadaşlar. İsteyen gelebilir ama şöyle arkadaşlarınıza tavsiye edin şu güzellikleri. Tabii çiçek sevmeyen çiçek seven kadar anlayamaz bizi arkadaşlar. Mesela biz buradaki ufacık bir güzelliği o derinliklerine dalıyor ve şöyle incelerken tevekkül etmemek mümkün değil. Ama çiçek sevmeyen pek anlayamaz onu arkadaşlar, o duyguyu. Mesela bir yaprak çıkarttı, bir şey çıkardı. Bizim için çok güzel bir mutluluk. Akşam dedim ki birkaç günden beri menekşelerimi görmüyorum dedim. Dedim ki şöyle açtım ışığı, oturdum yanı başına, inceledim menekşelerimi. Birazcık onlarla konuşmak istedi. Şöyle canım kuzularım, kızlarım diyerekten böyle sevmek canım istedi. Ve bir de baktım ki bir tanesi tomurcuklamış mesela. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Tabii beni siz daha iyi anlarsınız. O yüzden anlatıyorum, dertleşiyorum sizinle. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz dedik ya arkadaşlar. Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Orada müzik işinde çok güzel reels videolar paylaşıyorum. Bu arada Facebook hesabım Gülay Hanım'ın Çiçekleri. Orada sayfam var. Sayfama da davet ediyorum. Sizi gelin buyurun arkadaşlar. Gülay Hanım'ın Çiçekli Dünyası sayfası. Evet, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdilik bu kadar. En güzel terapi çiçek terapisi dedik ya. En güzel terapi çiçek terapisi arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Osmaniye'den kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.